Arkadaşımız vardı. Biri Ömer Ay, yönetim kurulu üyem, birisi de Irmak Uyan, il delegemiz. Şimdi bu iki arkadaş Saraçhan şey olarak söylüyorum.
Olcay, Olcay Bayram da vardı. Hı hı.
Ee, Irmak arkadaşımızın davası vardı, sabah yanındaydık. Sonra çıktık, mazbatamızı aldık. Sonra partimizin en yaşlı üyesi yüz sekiz yaşında. Ali, Ali Aral burada mı? İsmet Paşa ile birlikte çalışmış. Onun yakın korumalığını yapmış. Hatta Ali Başkan'la da yanınıza geliriz diye konuştuk. Fazla duyamasa da anlatmaya çalıştık kendimize. Necati Civan da abimizin de e, hem amcası mı oluyor? Amcasıymış. Yani yüz sekiz yaşında bir değerimizle on sekiz yaşında bir kardeşimizi buluşturduk. Yani aklımız şuydu: partinin en genciyle en yaşlısını bir masada oturtabiliyorsak buradaki herkesi bir masanın etrafına toplayabiliriz. Cumhuriyet Halk Partisi böyle büyük bir aile. Tek derdi, bakın mahalleleri gezerken de anlattım bunu. Hiçbir kişisel beklentim yok. Tek beklentim bu partinin iktidar olması. O gün dedim ya size, kızım burada, gözüm görmedi az önce. Ben kongre konuşmamda seni seviyorum kızım dediğimi defalarca evde dinlemiş mesela. Yani ben adanın geleceği için siyaset yapıyorum, kendi geleceğim için değil. Hepimizin çocukları için, ufak bir çocuğumuz vardı orada, onun geleceği için çalışıyorum. Hiçbirimiz, ben artık otuz altı yaşındayım. Ya, otuz altı yaşındayım. Ayaklarımın üstünde artık her türlü durabilirim.
Sen altmış altı.
Ama bizim çocuklarımız, bizim bebeklerimizin ayaklarının üstünde durabilmesi için Atatürk'ün bıraktığı mirasın yeniden ayağa kalkması lazım.
Sen kaç doğumlusun? Kaç doğumlusun?
Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin ışığının Türkiye Cumhuriyeti'nin üzerinde artık yeniden ışıl ışıl parlaması lazım. Bunu Mustafa Kemal Atatürk demiş ki benim iki büyük eserim var. Biri Cumhuriyet Halk Partisi, ikincisi Türkiye Cumhuriyeti. Bu iki değere ilk günden beri sahip çıkan insanlar burada. Bizim paylaşamayacağımız hiçbir şey yok. Bizim konuşarak çözemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Lütfen bu kırgınlıkları bitirelim. Bu dargınlıkları bitirelim. Yarın kol kola sokağa çıkalım. Bakın yüz sekiz yaşındaki amcamızla on sekiz yaşındaki kardeşimizi bir çatı altında buluşturduk ve konuşturduk. Sonra bir taksi durağı ziyareti yaptım.
Nihat Başkanımızdan talepleri var. Durağın büyümesini istiyorlar biraz. Dedim başkan iletirim, bu üstünden çıksın şimdilik. Yani biz insanların içinde olduğumuz sürece, biz mücadele ettiğimiz sürece Çağlar Başkan'ın desteğini sürekli yanımda hissedeceğim, arayacağım. O gün kongre salonunda genel başkan yardımcımıza da söyledim. Dedim her hafta Üsküdar'da olmanı istiyorum. En çok seninle çalışmak istiyorum. Çünkü biz bir arada duramazsak, biz bir arada duramazsak yarın buradaki dostlar dışında kimse bize sahip çıkmaz. Yarın buradaki şu an birbirine belki kongrenin heyecanıyla, kongrenin yenilgisiyle kızgın olan insanlar şu kapıdan inelim düştüğü zaman birbirini tutup yerden kaldırırlar. Çünkü biz bir aileyiz. Bakın bu aileyi hep beraber büyütmek zorundayız. Ve bu aile, o gün kongrede de söyledim, otuz dokuz ilçeye rol model olacak bir aile olmalı. Bakın ben iki bin on yılında Gençlik Kolları Başkanıydım. Mendo orada görüyorum, Nazif'i görüyorum, Pelin'i görüyorum. Gençlik Kolları'nda yol yürüdüğüm arkadaşlarım bugün buradalar. Yarın ya birçok telefon aldım. Başkanım da ilçe başkanı seçildiğinde çok kişi aramıştır onu da. Birçok telefon aldım. Eskiden partide olup e, bu süreçte biraz dışarıda duran, başkanımdan ötürü değil, kendi kişisel kırgınlıklarımdan ötürü dışarıda duran insanlar şunu söylediler. Diğer illerden, ilçelerden de telefonlar aldım. Bu partinin gençlik kollarından gelip Üsküdar'ın ilçe başkanı olan ilk kişiyim. Bakın, yarın burada gençlik kollarından arkadaşlarımız var, kadın kollarından arkadaşlarımız var. Bu parti kendi evlatlarıyla, kendi kadınlarıyla, ilçe başkanları, milletvekilleri, belediye başkanları olmadığı sürece iktidar konusunda güven veremiyoruz sokağa. O yüzden omuz omuza olacağız. O yüzden kol kola gireceğiz. O yüzden birbirimizin açıklarını kapatacağız. Bakın birbirimizin açıklarını kapatmazsak iktidar olamayız. Bizim tek parolamız var, iktidar. Lütfen. Bunun için benim kapım yedi yirmi dört açık. Çağlar Başkanımın telefonu yedi yirmi dört açık. Hiç kimseye, hiç kimseye karşı kırmızı çizgim yok. Tekrar söylüyorum. En çok kim mücadele edecekse, en çok kim çalışacaksa onunla çalışmaya hazırım. hazırım. Beni desteklesin, desteklemesin kongrede. Bakın böyle bir hesabım yok. En çok beni desteklemeyenlerle çalışacağım. Ben ilk sözü Altunzade Mahallesi'ne verdim. İlk saha çalışmasını Altunzade Mahallesi'nde yapacağım. Burada mı Lale Başkanım bilmiyorum ama Altunizade Mahallesi'ne söz verdim. Gideceğim. Çalışacağız orada. Bak Acıbadem Mahallesi'nde yaşlı bir üyemiz var. Ziyaret edeceğim. Evet, belli bir çalışmalar yapıyoruz ama buna sizin desteğiniz gerekiyor. Tek başıma ben hiçbir şey yapamam. Ben birlik ve beraberlikle iktidar olabileceğimize inanıyorum. Benim derdim şu değil. Ya şimdi bu örneği vereceğim, yanlış anlaşılmasın. Suat Başkan'ı söylemiyorum lütfen. Ben geleyim ilçenin gücünü kullanayım. iki bin yirmi sekizde milletvekili olayım. Bakın böyle bir derdim yok. Buranın milletvekilinin iki bin yirmi sekizde kim olacağını bu örgüt karar verecek. Söz veriyorum bakın size, söz. Bu örgüt kim derse o buranın milletvekili olacak. Bu örgüt İbrahim Çağlar derse İbrahim Çağlar, İbrahim Zeki Yılmaz derse İbrahim Zeki Yılmaz, Şükrü Bozkurt derse Şükrü Bozkurt olacak. Bu ailenin içinden çıkacak. Bakın otuz altı yaşındayım. üç yılda bir değil mi başkanım artık kongre takvimi? iki bin yirmi sekiz üç yıl sonra oluyor. Ee, büyük bir ihtimal bir ilçe kongresi daha görmeyiz şeye kadar. Zaten genel seçimlerde Tayyip Erdoğan aday olması için seçimin öne çekilmesi gerektiği için söylüyorum. Bu ilçe ve bu ilçe yönetimi, bu aile beraber bir seçim görecek. Yarından tezi yok, hepimizin sokakta olması lazım. Bakın salonlara sığmıyoruz. Yarın bu binaya sığmayacağız. Yarın Kuleli Mahallesi'ne, Barbaros Mahallesi'ne, Altunzade Mahallesi'ne, Ünalan Mahallesi'ne sığmayacak bu örgüt. Bakın bunu başarabiliriz ya. Bunu başaracağız. Ben buna yürekten inanıyorum. yüz elli yedi bin oy almış bir örgüt yirmi bin kişiyle sokağa çıkacak. Üsküdar örgütü, başkanım çok mitinglere gitti. Bundan sonra başkanımdan devraldığımız bayrakla daha kalabalık, daha örgütlü bir şekilde katılacak o mitinglere. Biz bunu gençlik kollarında başardık. Ana kademede sizlerle başaracağıma inanıyorum. O heyecanı, o inancı, o kararlılığı sizin gözlerinizde görüyorum. Sizinle birlikte yaparız. Siz varsanız olur. Çok konuşmayacağız dedim ama mikrofon gelince bu siyasetçiler hep konuşuyor. <laughs> Bayağı oldu. Beş yıl bana mikrofon vermediler çünkü beş yıl kendime mikrofon gelince bırakamıyorum arkadaşlar. Şimdi
Çağlar Başkan sana verdi ya, ben şahidim, şey yapma.
ben burada kısa kesiyorum artık. Başkanıma, yönetimine, başkanıma aslında söyledim. Yönetim kuruluyla bir vedalaşmak isterim onlara. Bir toplantı yapabilirsek yönetim kurulumuzla. Ben bir teşekkür etmek isterim onlara. Bir hediye vermek isterim. Tecrübelerinden yararlanmak isterim. Ben öğrenmeye açık bir insanım. Ben hayatımda altmış yaşına da gelsem, yetmiş yaşına da gelsem öğrenci olacağım. Buradaki herkesten öğreneceğim bir şey var. Yaptım oldu anlayışı bitti. Biz Başkanım sen her şeyi üstüne alma. Yok sen üstüne alma lütfen ya. Yok genel konuşuyorum ben. Üsküdar olarak değil. Yani Üsküdar'da yaptı oldu anlayışı yok. Özür dilerim başkanım. Yok. Bizim siyasetimizde bu yok demek istiyorum yani. Çünkü biz birlik olursak, biz el ele verirsek ben daha çok koşacağım. Ben daha çok heyecanlanacağım. Ben her mahallede basılmadık yer bırakmayacağım. Çünkü kendi iç çekişmelerimize zaman ayırmayalım artık. İç çekişmelerimizi bugün bu salonda bitirelim. Bakın ben iki yüz elli iki oy aldım. iki yüz elli iki oy aldım. Ama bugün dört yüz yirmi delegenin iradesiyle buradayım. Sadece iki yüz elli iki kişi değil. dört yüz yirmi delegenin iradesi burada. on üç bine yakın üyemizin iradesi burada. Bu aileyi bölmeyelim, bölmeyeceğiz. Tahammül edelim. Saygı sınırlarında kalalım. Saygımızı yitirmeyelim lütfen. Ya sevgi, sevgi önemli. Şu anekdotla bitireyim. Eşimi istemeye gittik. Rahmetli dedem e, eşimi istiyor babasından. Babası dedi ki sizden tek bir şey istiyorum dedi. Evet, saygı bitebilir, sevgi bitebilir ama aranızdaki, pardon, sevgi bitebilir, aşk bitebilir ama aranızdaki saygı bitmesin dedim. E, babasını da ilk orada gördüm. Beni hiç kabul etmedi. <laughs> Burada söyleyeyim yani. Ee, dedim ki tamam dedim ya bu işte. Çünkü ben hep şuna inanırdım. Eşler evlenirken aileler de evleniyor. Tamam dedim, bu aile zaten kayınpeder duyar duyar beni şey yapar yeter bu kadar. Yani demek istediğim şu, örgüt arasındaki saygıyı da yitirmeyelim. Birbirimize A K P'ye davranmadığımız gibi davranmayalım. Bunu yapmayalım. Bakın Ecem orada oturuyor. Ecem bizim kardeşimiz. Bizim ailemizin bir bireyi Ecem. Bir gün baktım beni sosyal medyadan silmiş. Çağırdım Ecem'i. Dedim ki sen beni neden sildin dedim. Niye sildin beni? Ya şöyle akşam da yürüyüş vardı, yanıma geldi dedi, bir daha ekledim seni. Bakın konuşursa çözülüyor. Ecem benim kız kardeşim yani. Zehra neyse Ecem de o benim için. Aile budur. Aile bir arada durabilmektir. Hani baba ocağı diyoruz ya, baba ocağının içine girdiğimiz zaman kavga bitecek. Bizim kavga edeceğimiz, mücadele edeceğimiz yer sokaktır. O da A K P iledir. Birbirimizle değil. Bundan sonra lütfen, bakın lütfen diyorum, birbirimizle tartışmayalım. Sorunlar düğüm olmadan birbirimizle konuşup çözmeye çalışalım.
Burada içinde birbirine karşı kötülük düşünen hiçbir arkadaşımız yok. Kızgınlıklarımız var, kötülük yok. Biz bu kızgınlıkları kötülüğe dönüşmeden çözmemiz lazım. O yüzden bugün bu salonda herkes birbirine sarılsın, her, herkes birbirinden eksikleri noktasında gerekiyorsa özür dilesin, öz eleştiri yapsın. Çünkü yarın sokağa çıkmamız lazım. Bizim yarından tezi yok, otuz üç mahallemizde hızlı bir aile ortamı kurup sokakta çalışmamız lazım. Bugün taksi durağına gittim, o kadar mutlu oldular ki. Dertlerini anlattılar. Bir tanesi şivesinden anlıyorsun. Efkan abi burada yedi yıl Ataşehir'de beraber çalıştık Efkan abiyle. Hep sokaktaydık. Şimdi taksiciye giriyorum. Diyorum sen Rizeli misin? Diyor ben Rizeliyim. Diğeri diyorum sen Sivaslı, Sivas nerede? Divri diyorum. Benim annem de Divrili diyorum. Ayrı bir bağ şey oluyor. Bizim gelmemize başkanım tabii ki çalıştı, mücadele etti, bir şey demiyorum. Biz daha çok gireceğiz. Biz daha çok dokunacağız. Bakın bu heyecanım var. Bu heyecanımı hissettiriyorum diye düşünüyorum. Sabah sekizde evden çıktım, dün üç dört saatlik uykuyla duruyorum. Ama şu an hep beraber sokağa çıkıp buradan Üsküdar'a kadar esnaf gezelim mi derseniz gezelim. Hiç sıkıntı yok. O yüzden bu emeği, bu heyecanı, bu umudu Silivri'deki, Silivri'deki yol arkadaşlarımız için vermek zorundayız. Bu emek, bu mücadele bu, bu ülkenin on üçüncü Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu yapacak. Üsküdar'ı kazanan başkanın yanına iktidarı kazanan başkan ekleyecek. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız, iyi ki birlikteyiz. Hep beraber daha güzel yarınlara diyorum. Teşekkür ediyorum.